Arkadaşlar merhabalar. Bina modelleme derslerimize devam ediyoruz. Şimdi artık binamızın kabaca modellemesini bitirdik. Artık süsleme kısmına geçiyoruz. Şimdi aklımda e, dar fugalı dediğimiz veya yalı baskı dediğimiz tarzda bir kaplama yapacağım ama pencerelerimizin şu kenarından şöyle hafif dikey e, çıkan ahşap kompozit malzemeler koymayı düşünüyorum şimdilik. Evet, şimdi başlayalım. E, dediğimde pek de bir mantıklı gelmiyor ama koyunca birazdan göreceksiniz. Şimdi şuraya kürsörümü taşıdım, bir plane ekliyorum. Edit moda girdim. Şöyle ölçüleri tekrar açayım ben bunun. Ee, şuradan kaça kaç yapsak bunu acaba? Şimdi nokta sıfır üç yapsak, nokta sıfır üç değil de nokta sıfır ve altmış altmış nokta beş yapalım. Şöyle otuza otuz olsun. Şu camı bir gizleyelim bir. Bunu şöyle tam şu kenar kısmına getirdim. Ee, aslında şu şekilde bir şey yapsak nasıl olur? Bakalım bir. Tam tavana kadar bir extrude yapıyorum. Tabi bunu e, dediğim gibi biraz çıkıntı vereceğim şöyle. Üst kısmı otuzsa şöyle bir on santimde şöyle çıkıntı vereceğim. Veya on değil de şöyle bir on beş veya yirmi tarzında bir çıkıntı versek nasıl olur? Evet. Bakıyorum. Yani çok da hoş oldu <laughs> diyemeyeceğim. Bakacağız şimdi, düzenleyeceğiz. Şöyle yapsak. Tam şöyle kenar kısmından koyarsak. Evet. Böyle güzel oldu diyebiliriz. Şimdi bunu edit modda koyarsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, Shift W'la kopyalıyorum. Şöyle kenar kısımlara bunları tek tek koyuyorum şimdi. Shift W'la kopyalıyorum, koyuyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde bir e, görüntü oluşturdu. Gayet güzel. Şimdi bunu Shift W'la kopyalıyorum. G, Shift Z yaparak Z ekseni hariç taşıdım ve şöyle geldim. Dip kenara bunu koyuyorum ve e, bu kısımdan devam edeceğim şimdi koymaya. Shift W'la kopyalayarak kenar kısımlara bunları koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Shift W'la kopyala, G, Y ve sabitle. Bayağı uğraştırabiliyor bazen. Ama emek olmadan da iş olmuyor maalesef. Evet. En sonuncuyu nereye koydu?
Neyse, şunu koyamadık galiba. Şunu koyalım bir. Tamamdır. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde bir süsleme oldu. E, burada şimdi dediğim gibi dar fugalı veya normal fugalı malzeme koyacağım. Buraya yalı baskı olarak. Onu da nasıl yapacağım göstereyim. Şöyle küpten değil de bir plane'den yaparsam daha iyi olur. Şöyle biraz yukarı taşıdım. Bütün vertexlerini şöyle siliyorum. Sadece bir tane vertex'i seçim dışı bıraktım. Şöyle getirdim. Extrude yapıyorum. Bunu şöyle elli santim çıkarttım. Şöyle alt kısımdan da kalınlığı kaç olsun? üç santim yeterlidir. Getirdim şöyle. Şöyle bir santim getirdim. Ee, şöyle de geliyorum. Kaç santim çıkarsak? üç. Şöyle yapalım. iki santim de şöyle olsun. Bunu yaptıktan sonra şunu şöyle aşağı çekiyorum. Evet. Sabitledim şuna kadar. iki santim buna kadar. Şurayı görmek istiyorum. Şunu e, nokta sıfır beş mi yok. Nokta beş çeksek nasıl olur? Yani bir buçuk santim, evet. Veya şu iç kısmının biraz daha büyük olmasını istiyorsanız şunu bir santim daha aşağı çekebiliriz. Evet. Bu objemizin merkezinde şurayı belirliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bunu çektim kenara, doksan derece döndürdüm. Edit moda girdim. Bütün yüzeyleri seçip F ile kapattım. elliye üç santim kalınlığında bir fugalı yalıtım plakası yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu şöyle tam alt kısma gelecek şekilde sabitleyeceğim. Yani taşıyacağım daha doğrusu. Ve extrude yapıyorum. Baktım gayet güzel. Şunun merkezini tekrar bir ayarlamak istiyorum. Tamam. Kontrol A. Burada Rotation and Scale işlemi uyguladım Kontrol A'dan. Buna Array Modifier atacağım ama bunu Z ekseninde yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan count sayısını yükseltiyorum. Evet. Şu kısımlar tam sanki dip kısma kadar oturmamış gibi. Yani yukarı kadar şöyle sabitleyecek olursam. Evet.
Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel edit modda. Bunlar şimdi tek tek binanın bu kısımlarını yerleştiriyorum. Aslında sadece yüzeyleri seçip Shift Double'da Extrude de yapabilirim. Evet. Getirdim. Şöyle. Aslında şuraya da koyabiliriz. Şu kenar kısımlarını da e, koysak mı acaba? Neyse koyalım. Bir bakalım. Hoşumuza giderse e, ekleriz sonradan. Shift Double'la kopyalayarak buralarda yalı baskılarımızı ekliyoruz. Shift Double'la kopyalıyorum. Yani eklemesi basit. Eliniz alıştıktan sonra gayet e, pratik bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Bir tane de son olarak şurası var. Evet. Bakalım nasıl durmuş. Şu kısımlar sadece pek hoşuma gitmedi diyebilirim. Ee, şuraya da bir tane daha şundan eklesem aslında iyi olur diye düşünüyorum. Kontrol ile bir seçelim. Shift Double'la e, şöyle yapsam. Evet. Şunu da şöyle taşırsam. Ha, pardon, bu biraz yüksekteymiş. Evet. Evet, e, baktığımız zaman arkadaşlar e, bu kısmı da bu şekilde hallettik. Şu kısımları da ekleyeceğiz tabii ki. Şimdi e, aslında bir önceki sistemle de yapabilirdik bunu. E, biliyorsunuz kopyalayarak yapıyorduk aslında. Nasıl yapsak acaba? Böyle mi yapsak? Şunu bir apply diyelim. Tamam. Şu ölçü sistemini de bir kapatalım. Şimdi bunları ayıralım bir. Ee, şunu da P selection dedim. Geometrisini ayarlıyorum. Bundan da geometrisini ayarladım. Shift Double'la getirdim ve bunları şöyle yapacağım. Ee, bakalım olacak mı burada bu? X ekseninde dönder dedim. Bakalım şöyle. Evet, gayet güzel. Şimdi şunları seçiyorum. Shift Double'a getirdim. Bunu da mirror'unu Y ekseninde yapıyorum. Bunu da şöyle koydum. Gayet güzel. Şimdi burada neyimiz var? Şu kısımlarımız var. Bunu da seçiyorum. P selection dedim.
Geometrilerini ayarlıyorum bunların da. Shift Double'la kopyalayıp getirdim şöyle. Şuraya yapıştırıyorum. Bakıyorum sıfır oldu mu? Tamamdır. Evet. Gayet güzel. Shift Double'la kopyalayıp getirdim. Bunu da Y ekseninde koyuyorum. Tamamdır. Şimdi bu kısmı koyduk ve şurada göstereyim. Bu kısmın yanlarına koyup buraya neden koymadım? Çünkü buradaki alan dar olduğu için e, buraya malzeme koymayı pek tercih etmiyorum. Evet e, arkadaşlar, şimdi şu alt katın kısımlarını da ekleyeceğiz aynı şekilde. E, burayı kaç santim yapmışız? Şöyle yapalım. Kontrol L ile bunu komple bir seçiyorum. Shift Double'la kopyaladım aşağı kadar. Evet, şöyle bunu da çekiyorum yukarı kadar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Kontrol L dedim ve sabitliyorum. Bunları da aynı şekilde yapıyorum. Evet. Şimdi de yan taraf yapacağım. Şuradan bir tanesini seçip kopyaladım. Şöyle kenara getirdim. Tabi bunu e, hemen ayırıyorum. Ayrı bir obje haline getirdim. Çünkü bunu biliyorsunuz sonraki aşamalarda mirrorlayacağımız için böyle bir yöntem izliyoruz. Hızlıca bu kısımları da koyuyorum. Evet, gayet güzel. Şuraya da mı koysak acaba? Neyse. Kapı kısmını oraya da koyalım. Güzel olur. Evet, şimdi e, bunları koyduk. Hemen bunları da mirrorlayacağım tabi. Ama ilk önce geometrisini ayarlıyorum. Shift Double'la getirdim buraya. Mirror X dedim. Koydum. Şuradaki iki tane fazlalığı silmem gerekiyor. Evet. Sildik. Ee, şu kısımda seçip Kontrol L diyorum. P dedim ve Selection dedim. Bunları da ayırdım. Obje moda dönüyorum. Geometrisini ayarladım. Shift Double'la buraya kadar kopyalayarak getirdim. Y diyorum. Bunları da koydum. Evet, gayet güzel. Şimdi Şuradan bir tanesini seçiyorum. Kontrol L dedim. Yine Shift W'la kopyalayarak buraya getirdim. P Selection diyorum. Bunda geometrisini ayarladım. Array modifier'ını atıyorum buna. Bunda Z ekseninde tabii ki. Count sayısını biraz yükseltiyorum şöyle. Bakın burada boşluk kaldı. Bunu nasıl yapabiliriz? Ee, şu objemizin merkezini yine en dip köşeye alıp hafif scale X yaparak, pardon Z yaparak hafif böyle e, şu boşluğu Z ekseninde biraz scale yaparak giderebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Shift W'la kopyalayarak bu kısımları da gideriyoruz. Döndürdüm. Şu dip kısma koymaya gerek var mı? Neyse koyalım buraya da bir tane. Buraya da koyduk. Şuraya da koyalım. Evet. Evet dostlar, bunu da halletmiş olduk. Şimdi burada bakalım. Ha, şundan bir tane de şu dip kenara koyabiliriz. Şuraya bir tane koyuyorum. Şöyle bir heynen bir gizleyeyim. Şöyle yapıp tamamdır. Tamam. Bakalım. Şurada da aynı şekilde yapacağız. Şundan bir tane kopyalıyorum. Seçtikten sonra Shift W'la kopyalayıp koydum. Evet, bunu apply dedim. Ee, burada şu kısmı seçiyorum. Ve P selection dedim. Bunun da geometrisini ayarladım. Yine aynı şekilde bunların da geometrisini ayarlıyorum. <clears throat> Shift W'la kopyaladım. <clears throat> Buraya getirdim. X ekseninde mirrorladım yine. Ve buraya koyuyorum. Şu kısmı e, silip şuradan olan kısmı başa kadar getirdim ve bıraktım. Biraz uzaklaşınca şöyle görüntüde karışmalar falan olabiliyor. Çok sorun değil bunlar. Hani çok büyük detaylar değil. Sıkıntı değil. Yani render'da e, sorun teşkil etmiyor. Shift W'la kopyaladım, getirdim.
Ardından bunda Y ekseninde mirrorluyorum. Evet. Bakın şunu koymayı unutmuşum. Şunu biraz içeri çekip şu, şundan bir tane, pardon. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, binamızın bu şekilde şu kaplamalarını kontrol C dedim, birleştirdim. Ve şunları da seçiyorum. Ve kaplama kısımlarını da bu şekilde halletmiş olduk. Binamız artık render işlemine uygun hale <laughs> geldi diyebiliriz. Ama tabi bundan önce çevre kısımlarını modelleyeceğiz, edeceğiz. Daha çok işimiz var. Ee, bu dersimizi de burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.